Merhabalar. Bu dersimizde WordPress nedir? Bunu işleyeceğiz ve WordPress'in arayüzünü sizlere tanıtacağım. Daha sonrasında WordPress eğitim serisi çıkarmaya karar verdim zaten. Bundan sonra düzenli olarak WordPress eğitim serileri gelecek. Bu serilerde nelerden bahsedeceğiz? Eklentiler, WordPress'te kurabileceğiniz yardımcı eklentiler ve WordPress ayarları, tema ayarı nasıl yapılır ya da WordPress'te o sayfa düzeni nasıl yapabiliriz veya başka hosting falan alma, bunlardan bahsedeceğim. Bu web sayfaları için diğer eğitimler olan SEO eğitimleri, yani web sayfanızın yukarı çıkmasını sağlayacak olan SEO eğitimleri de seri şeklinde kanalımda bulunuyor. Onları da sıfırdan başlayarak izleyebilirsiniz. Şimdi bugün WordPress'i biraz inceleyelim. Ben görmeniz açısından böyle WordPress'in ana sayfasını açtım. Kendi sitemin bağlı olduğu WordPress sayfasını. Şimdi bir sonraki dersimizde diyeceksiniz ki şu an nasıl bağladın, nasıl buradasın falan. Bunları anlatacağım zaten sizlere. WordPress'e nasıl geçiş yapabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim. Beklemede kalın. Şimdi WordPress şöyle bahsedebiliriz. Dünya üzerinde pek çok web sayfası bulunuyor. Yani sizlere hizmet sağladığı Wix gibi başka site kurmanıza yardımcı olan başka platformlar. Bence WordPress bunların başında birinci sırada geliyor. Hem güvenilirliği açısından hem de kullanımı açısından. Bir sayfaya baktığınızda onun WordPress'te kurulu olup olmadığını anlayamıyorsunuz aslında. Şöyle o kadar gelişmiş olduğu için ve sizlere tamamen hizmet sunduğu için bu tema seçimleri falan da aynı şekilde. Bir blog sayfası da kursanız, bir WordPress'te kursanız yani aradaki farkı ayırt etmek biraz zor oluyor. Çünkü WordPress gerçekten çok hani kendini geliştirmiş ve sürekli geliştirmeye devam eden bir platform. Şimdi şöyle göstereceğim ben. Sol taraftaki kategorilerden bakın burada gönderiler. Gönderilerinizi yine buradan yazıyorsunuz. Gösterge panelleri ya da analizleri falan. Şöyle örnek vereyim. Blogger'da kendi gösterir tıklama sayılarını. WordPress'te bunları görebilmek için eklenti kurmanız gerekiyor. Bu eklentilerden bahsedeceğim dedim zaten. Yorumlar kısmı var. Bakın buradan yönetebiliyorsunuz. Aslında WordPress'in bu arayüzü bir panel olarak düşünebilirsiniz. Admin paneli zaten öyle. Hani buradan bütün işlemlerinizi yürütebiliyorsunuz sayfada uğraşmadan. Bakın dış görünüş var, eklentiler falan buradan kuracağız zaten. Şimdilik görmeniz açısından. Ben hosting aldım. Şirketin bana vermiş olduğu hizmetler de burada var. Hosting alırken nerelerden alabilirsiniz, en güvenilir yerler nelerdir, bunları bahsedeceğim zaten sizlere. Yalnız ücretleri biraz pahalı oluyor. Bunları kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Aslında hani yeni başladıysanız ve hiçbir geliriniz yoksa Böyle başlangıç için küçük bir şirketten başlamanız her zaman daha iyidir. Şimdi şöyle göstereyim biraz daha. Bakın. Ana sayfanızı özelleştirin diyor. Zaten WordPress'i kurduğunuzda o size kendisi yönlendirecektir web sayfanızın kurulumu hakkında. Yalnız detaylı tema mesela önerileri çok önemlidir. WordPress'te kurmuş olduğunuz temalar. WordPress içerisinde WordPress'in kendi ücretsiz temaları bulunuyor ya da ücretli temaları bulunuyor. Bunları alabilirsiniz. Ben bu temalar için hangileri daha uygun, hangileri WordPress'e daha uygun, bunları hani uyumlu derken daha güzel, daha şık duruyor. Bunlardan bahsedeceğim. Bugünlük buraya kadar. Beklemede kalın, iyi seyirler.